Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Bugünkü konumuz International Phonetic Alphabet Consonants. Yani Uluslararası Fonetik Alfabesindeki sessiz harfler. Sesli harfleri bir önceki videoda incelemiştik. Bu videoyu izlemeden mutlaka izlemiş olun. Sizin için linkini buraya bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi Uluslararası Fonetik Alfabesi nedir ve neden önemlidir? Bildiğiniz üzere İngilizce fonetik bir dil değildir. Bu nedenle bir kelime gördüğümüzde her zaman şu şekilde okunur ya da şu kural vardır, bu şekilde okuyabiliriz gibi kurallar türetemiyoruz. Ne demeye çalışıyorum size bir harfle göstermeye çalışayım. T harfi mesela. Bazen sessiz olabilir. Listen kelimesinde olduğu gibi. Listen. T sesi çıkmıyor. Bazen Ç sesi olabilir. Nature da olduğu gibi. Nature. Bazen gerçek bir T sesi olabilir. Town kelimesinde olduğu gibi. Town. Bazen th sesi olabilir. Thrive kelimesinde olduğu gibi. Bazen de th sesi olabilir. The da olduğu gibi. Bu nedenle İngilizce öğrenirken aslında herkesin fonetik alfabeyi bilmesi gerekiyor. Benim fikrimce Türkiye'nin çok çok büyük bir eksiği. Çünkü ben T harfini gördüğümde kelimeyi bilmiyorsam eğer nasıl telaffuz edildiğine dair bir fikir üretebilirim ama asla emin olamam. Bu nedenle ya kelimeleri gerçekten bilmemiz gerekiyor ya da bir sözlüğü açıp kelimenin yanında parantez içinde olan fonetik yazılışına bakmamız gerekiyor ve o fonetik yazıyı okuyabilmek için tabii fonetik alfabeyi bilmemiz gerekiyor. Bu benim fonetik alfabe ile ilgili son videom olmayacak, ondan emin olabilirsiniz. Ama bugün Amerikan İngilizcesinin uluslararası fonetik alfabesindeki sessiz harfler nasıl telaffuz ediliyor onlara bakacağız. Size aynı zamanda bu harflerin Türkçe'de karşılığı var mı veya yok mu onları da söyleyeceğim arkadaşlar. İlk olarak size daha kolay sessiz harfleri vereceğim. Türkçe'de de karşılığı olan sesleri vereceğim. Sonra gitgide Türkçe'de karşılığı olmayan sesleri görmeye başlayacağız. Gelelim bu sese. Bu ses P. P diye telaffuz edilir. Örneğin place, company, group. Geçelim bu sese B. B. Yine Türkçe'de bildiğimiz B sesi. Örneğin B, number, job, D, D. Türkçedeki D sesiyle aynı. Day, word, need, T, T. Türkçedeki T sesi. Today, still, washed. Görüyorsunuz ki ED de bazen T gibi telaffuz ediliyor. K, K. Türkçedeki K sesiyle aynı. Quiet, next, like. Görüyorsunuz Q ve X harfleri de burada K sesini aldılar arkadaşlar. G, G. Türkçedeki G sesiyle aynı. Go. Together. Big. M. M. Türkçedeki M sesiyle aynı. Me. Women. Same. N. N. Türkçedeki N sesiyle aynı. No. Another. Then. Mm. Mm. Bu ses Türkçe'de karşılığı olmayan bir ses. Bol bol pratik isteyen bir ses. Think. Anger. Warning. F. F. Türkçedeki F sesiyle aynı. Few. Often. Life. V. V. Türkçedeki V sesiyle aynı. Arkadaşlar, bunu gerçekten ne kadar vurgulasam azdır. Türkçedeki V sesiyle gerçekten birebir aynı. Çünkü birçok kez İngilizce olduğu için insanlar bir başka bir telaffuz eğilimine giriyorlar. W telaffuzu zannediyorlar V'yi. Bu fonetik sembolü görürseniz V, yani üst dişler alt dudağa değecek. V, V, vazo, valiz, vahim der gibi. Voice, ever, give. Bu telaffuzun Türkçe'de karşılığı yok. Sessiz TH dediğimiz telaffuzdur bu. Sırf TH telaffuzuyla ilgili detaylı bir videom var. Onu da sizin için buraya bırakıyorum arkadaşlar. Three, nothing, death. V, V. Yine bir TH telaffuzu, sesli TH telaffuzu. Az önce bahsettiğim videoya tıklarsanız farkı çok açık bir şekilde anlatıyorum. Tabii ki de Türkçe'de karşılığımız yok yine. There, mother, smooth, s, s. Türkçedeki S sesiyle aynı. Ice, also, axe. Görüyorsunuz ki kelimenin içinde her zaman bir S olmak zorunda değil S telaffuzunu alması için. Z, Z. Türkçedeki Z telaffuzuyla aynı. Zone, music, says. Görüyorsunuz yine kelimenin içinde her zaman bir Z olmak zorunda değil o telaffuzu alması için. Ş, ş. Türkçedeki Ş harfi gibi telaffuz edilir. Şule, Şaban, şişman kelimelerinden bildiğimiz Ş sesi arkadaşlar. She, social, issue. Gördüğünüz gibi birbirinden çok farklı durumlarda bu Ş telaffuzunu duyabiliyoruz. J, J. Türkçedeki J harfi gibi telaffuz edilir. Jeton, pijama, jilette olan J'nin aynısıdır aslında. Genre, decision, azure.
Türkçedeki H harfiyle aynı telaffuz edilir. How, perhaps, hold, ç, ç. Türkçedeki Ç harfi gibi telaffuz edilir. Yani çilem, çilek, çayır gibi kelimelerde olan Ç'den bahsediyoruz. Child, teacher, much, C, C. Türkçedeki C gibi telaffuz edilir. Just, grudge, age. Yine birbirinden farklı durumlarda bu sesi görebiliyoruz, duyabiliyoruz. Y. Y. Kafanız karışmasın, Türkçedeki Y gibi, Yaman'ın Y'si gibi telaffuz ediliyor. Yet, million, yield, w, w. Türkçe'de karşılığı olmayan bir telaffuz, W telaffuzu. Biraz böyle dudaklarınızı bir buse şekline getirin. V telaffuzuyla aynı değildir. Çok karıştırılır. When, away, water, er, er. R telaffuzu ama Türkçedeki R ile aynı değil. Bu telaffuzu çıkarmakta ana dili Türkçe olan kişiler çok zorluk çekebiliyorlar. R'nin telaffuzuyla ilgili ayrı bir videom da gelecek arkadaşlar. Çünkü biraz pratik isteyen ve gerçekten dilin pozisyonunun nereye varması gerektiğini, nasıl bir şekil alması gerektiğini gösterilmesi gereken bir telaffuzdur bu. Right, through, ear, l, L. Şimdi Türkçedeki L ile bir benzerlik var aslında. Türkçe'de iki tane farklı L vardır. İngilizce'de iki farklı L vardır. Bu harfi gördüğünüzde Türkçedeki kalın L'yi çıkartırsanız aslında çok büyük bir hata yapmış olmazsınız. Çünkü Türkçenin kalın L'si İngilizcenin ince L'sidir. Türkçenin kalın L'si hangi kelimelerde bulunur? Kol kelimesinde mesela, marul kelimesinde o L sesi İngilizcenin ince L'sidir arkadaşlar. Last, believe, well. Şimdi İngilizce'de iki farklı L var dedim. Kafanızı bu videoda çok fazla karıştırmak istemiyorum. Her halükarda Türkçedeki kalın L'yi kullanırsanız çok yadırganmayacaktır ve %50 doğru telaffuz etmiş olacaksınızdır. Ama L ile ilgili de ayrı bir videom gelecek. Çünkü Amerikan İngilizcesinin kalın L'sini çıkarmak yine kolay bir telaffuz değil. Onu da detaylı bir şekilde başka bir videomda anlatacağım arkadaşlar. Bu videoda benden bu kadar. Bu fonetik serisi hoşunuza gittiyse mutlaka bildirin. Ona göre bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Ben ülkemizde birazcık İngilizce ile ilgili eksik olduğumuz konuları işlemeyi çok seviyorum. Telaffuz da kesinlikle onlardan biri. Bu tarz içerikleri paylaştığımda haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna da basın arkadaşlar ki bildirimler size gelsin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.